İstanbul'un Kartal ilçesinde doğa ile iç içe yer alan Pusula Otizm, otizmli bireylerin hayatına anlam katmak ve onları bağımsız bir yaşama hazırlamak için kapsamlı eğitim ve rehabilitasyon hizmetleri sunmaktadır. Sabiha Gökçen Havalimanı'na sadece on beş dakika mesafede yer alan merkezimiz konaklama, transfer gibi ihtiyaçlarınızda da her zaman yanınızdadır. Pusula Otizm olarak üç yüz metrekare açık alan, üç yüz elli metrekare kapalı alan, üç yüz elli metrekare yatılı alanımız ile sizlere hizmet vermekteyiz. on sekiz farklı uzmanımız tarafından yapılan kapsamlı değerlendirmeler sonucunda her bir öğrencimizin beceri, davranış ve kazanımlarını ortaya çıkaran bireyselleştirilmiş eğitim planları çıkarılmaktadır. Her bir öğrencimizin potansiyelini keşfetmek için duyu bütünleme, öz bakım becerileri, dil ve konuşma terapisi, öz bakım ve sportif alanlar gibi değerlendirmeler yapılmaktadır. Birebir ve tam gün eğitimlerimizle kısa sürede büyük başarılar elde ediyoruz. Eğitim sürecimiz veli ön görüşmesi ile başlar ve öğrencinin becerilerini değerlendirme için bir süreç izler. Öğrencilerimizin seviyeleri belirlenir ve uygun eğitim gruplarına yerleştirilir. Her öğrencinin bir gözetmeni vardır. Bu yolculukta bize katılın ve Pusula Otizm'in ayrıcalıklı dünyasını keşfedin.